Bugünkü hikayemiz Maviş ile Minik Kelebek. Maviş bir gün papatya tarlasına gitti. Buraya sık sık gelirdi. Papatyalar onun arkadaşıydı. Birlikte gülüp eğlendiler. Maviş hepsinin üstüne tek tek kondu. "Sevgili papatyalar, sizi çok seviyorum," dedi. Papatyalar da onu sev- seviyordu. Maviş geldiği zaman hepsi çok mutlu oluyordu. Çünkü Maviş çok neşeli bir kelebekti. Onların etrafında uçuyor, dans ediyordu. Bazen de şarkı söylüyordu. Maviş şarkı söylerken onlar da salına salına dans ediyorlardı. Sonra Maviş'in karnı acıktı. "Ben yemek yemeye gidiyorum," dedi. Papatyalar onu uğurladılar. Maviş şarkı söyleyerek oradan ayrıldı. Bir çiçeğin önünden geçerken bir ağlama sesi duydu. Maviş kimin ağladığını merak etti. Etrafına bakındı. Sesin nereden geldiğini anlamaya çalıştı. Bir çiçeğin üstünde küçücük bir kelebek gördü. Hemen kelebeğin yanına yaklaştı. "Neden ağlıyorsun?" diye sordu. Küçük kelebek gözlerini silip Maviş'e baktı. "Karnım acıktı," dedi. "Ama ben çok küçüğüm. Kendi başıma yiyecek bulamam. Onun için ağlıyorum." Maviş yavru kelebeğin haline acıdı. "Ben sana yiyecek bulurum, merak etme," dedi. Küçük kelebek çok sevindi. Sevinçten gözleri parladı. "Yanında yiyecek var mı?" diye sordu. Maviş'in yanında yiyecek yoktu. "Ben sana yiyecek bulurum. Beni burada bekle," dedi. Küçük kelebek sevindi. "Olur, beklerim," dedi. "Ama geç kalma." Maviş, "Tamam, çabuk dönerim," dedi. Sonra da hemen havalandı. Dönüp küçük kelebeğe el salladı. "Ben dönene kadar bir yere kıpırdama, burada beni bekle," dedi. Küçük kelebek de ona el salladı. Maviş hemen yiyecek aramaya başladı. O sırada arı vızvızla karşılaştı. Arı vızvız, "Nereye böyle Maviş?" diye sordu. Maviş, "Hemen yiyecek bulmam gerekiyor," dedi. Arı vızvız güldü. "Çok mu acıktın?" diye sordu. "Evet acıktım," dedi Maviş. "Çok acıktım." Arı vızvız Maviş'in en iyi arkadaşıydı. Ona yiyecek vermek istedi. "Gel sana bal vereyim," dedi.
Maviş bunu duyunca çok sevindi. Gerçekten de bana bal verir misin diye sordu. Arı vızvız, veririm tabii. Sen benim en iyi arkadaşım değil misin dedi. Arkadaşlar birbirine yardım ederler. Teşekkür ederim arı vızvız. Peki bana vereceğin bal nerede? Kovanda dedi arı vızvız. Balı orada saklarız. İkisi birlikte uçmaya başladılar. Biraz sonra kovana ulaştılar. Arı vızvız kovandan içeri girdi. Sonra da dışarı çıktı. Elinde bir tabak bal vardı. Arı vızvız balı Maviş'e uzattı. Al dedi. Bu çok lezzetli bir bal. Çok beğeneceksin. Maviş balı aldı. Doya doya bal yedi. Sonra aklına küçük kelebek geldi. Bir arkadaşım var dedi. Onun da karnı çok aç. Küçük bir kelebek. Ona yiyecek götürecektim. Bunun için ona söz verdim. Acaba bana biraz daha bal verir misin? Arı vızvız hemen kovana uçtu. Küçük kelebek için de bal getirdi. Maviş bal tabağını sevinçle aldı. Teşekkür edip hemen oradan uzaklaştı. Elinde bal tabağıyla küçük kelebeğin yanına geldi. Küçük kelebek Maviş'i görünce çok sevindi. Ona teşekkür etti. Hemen bal tabağını aldı. Doya doya bal yedi. Karnı doyduktan sonra neşe içinde gülüp oynamaya başladı. Maviş küçük kelebeğe yardım ettiği için çok mutlu olmuştu. Sevinç içinde kanatlarını çırparak oradan uzaklaştı. İyi uykular çocuklar.